Yemeklere tadını veren, klasik bir yemeğe bile boyut atlatan mutfakların en önemli malzemelerinin başında baharatlar gelir. Misler gibi kokuları, farklı aromalarıyla bu muhteşem malzemelerin en çok kullanıldığı mutfakların başında da Hint mutfağı geliyor. Ülkemizde de birbirinden farklı baharatlar sıkça kullanılıyor ancak Hint mutfağının baharat çeşitliliği oldukça fazla. Bu mutfağın en sevilen lezzetlerinden biri ise köri. Biz onu bir baharat sansak da köri aslında bir baharat karışımı. Köri hakkında detaylı bilgi için daha önceki videolarımıza göz atabilirsiniz. Birçok şeyin ev yapımı hali çok daha güzel. Baharat karışımlarının da öyle. O yüzden gelin hadi bugün et yemeklerimizde ve sebze yemeklerimizde, hatta çorbalarımızda kullanabileceğimiz enfes köri baharatı hazırlayalım. Köri baharat karışımını hazırlamak için oldukça fazla baharata ihtiyacımız var. İşte köri baharatı için gerekli malzemeler: bir çay kaşığı kişniş tohumu, iki çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı toz zencefil, bir yemek kaşığı zerdeçal, üç dört adet öğütülmemiş tane karabiber veya bir çay kaşığı öğütülmüş karabiber, iki çay kaşığı toz kırmızı biber. Eğer hepsini toz halde kullanacaksanız bu baharatların hepsini bir kabın içerisine aktarıp güzelce karıştırın. Ardından bir kavanoza aktarıp muhafaza ederek dilediğiniz zaman kullanın. Eğer baharatların bir kısmını tane halde kullanacaksanız, tane haldeki baharatlarınızı çok hafif tavada kavurun. Ardından kahve öğütücüsü ya da blenderdan geçirin. Toz haldeki baharatlarla karıştırdıktan sonra kavanozlara aktararak kullanın. Hazırladığınız köri baharatını et yemeklerinize, sebze yemeklerinizde ve çorbalarınızda kullanabilirsiniz. Oldukça güçlü bir baharat karışımı olması nedeniyle çok fazla ilave etmemeye özen gösterin. Baharatınızı ağzı sıkıca kapalı bir kavanozda ya da baharatlıkta saklayabilirsiniz. Serin ve kuru bir yerde, içerisine herhangi bir ıslak madde değmediği sürece tazeliğini koruyacaktır.